Namaz bizim en önemli ibadetimizdir.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nca bu yıl düzenlenecek yaz Kur'an kursları için başvurular on dokuz Haziran'dan itibaren alınacak.
Huzurumda toplanacağınız gün size ilk soracağım soru:
Yurt genelindeki il ve ilçe müftülükleri bünyesinde eğitim verecek Kur'an kursları için kayıtlar on Temmuz'a kadar yapılabilecek. Kurslar üç Temmuz'dan itibaren hizmet vermeye başlayacak. Yatılı yaz Kur'an kursları kayıtları da aynı tarihlerde başlayacak. Eğitimler üç yirmi sekiz Temmuz arasında verilecek.
Binlerce canlı varlık oluyor. Bunların canlarını kim alıyor?
İsteyen öğrenciler yirmi dört Temmuz yedi Ağustos tarihleri arasında tekrar kayıt yaptırarak otuz bir Temmuz'da başlayacak ikinci dönem yatılı yaz Kur'an kurslarına da başvuru yapabilecek. Cami kurs veya w w w nokta diyanet nokta gov nokta t r internet adresi üzerinden yapılacak kayıtlara dört yirmi iki yaş grubu arasındaki çocuklar ve gençler başvurabilecek. Yaz Kur'an kursları eğitimleri on bir Ağustos'ta, yatılı yaz Kur'an kursları birinci dönemi yirmi sekiz Temmuz, ikinci dönem eğitimleri ise yirmi beş Ağustos'ta sona erecek.